Evet sevgili izleyenler, yeni bir video ile karşınızdayım. Bazı arkadaşlarımızın e, inadına yaptığı bazı terbiyesizlikler var. Yok neymiş geçmiyormuş, ben sizleri kandırıyormuşum. Yok neymiş e, seninki geçmedi, milleti burada kandırıyorsun. Arkadaşlar ben e, paketi kamera kaydıyla birlikte açtım. Gözleriniz gördü. Üründe herhangi bir sahtekarlık, üçkağıtçılık var mıydı? Eğer videoda öyle bir adilik, şerefsizlik hisseden ya da fark eden varsa lütfen yorum kısmına yazsın. Ben bu kanalı kapatacağım, söz veriyorum. Gelen kalem sigaralarla ilgili yalnız onu da söyleyeyim. Gelen kalem sigaram geçmemiş. Arkadaşım bir de sipariş vermiş. Ee, sekiz dolara mı altı dolara mı ne sipariş vermiş herhalde. on dolar da kargo ücreti ödemiş bu arkadaş. Yani bir de kalkmış, yok işte benimki geçmedi, sen milleti kandırıyorsun, seninki de geçmedi, yok bilmem ne filan. Lan gerizekalı, geçmedi de ben neyin videosunu çektim sana? Bu bir. İkincisi, gerizekalı zaten on altı doları verebiliyorsun bir elektronik sigaraya, hem de Çin'den gel geleceğini bile bile. Kargoyla beraber on altı dolarmış arkadaşlar. Aynen bunu yazmış. Ulan on altı dolar zaten bugün nereden baksan elli lirayı geçiyor. Onun bana yazdığı gün e, üç doksan küsürdü dolar. Yani dört lira desek on altı dolar altmış beş lira para yapar. altmış beş liraya ulan git Eminönü'nden elli liraya al o zaman, geri zekalı. Niye Çin'den sipariş veriyorsun? Şimdi arkadaşlar Kangertech Subbox verdim. Subbox mini siparişi vermiştim. Burada zaten her şeyini görüyorsunuz. December yirmi altı diyor. Yani e, yirmi altı Aralık'ta verdim siparişi iki bin on altının. Şimdi arkadaşlar şöyle bir kontrol yapalım. Şu iptal oldu bu arada arkadaşlar. Görüyorsunuz eleaf stick pico. Ee, Çin'den dahi çıkamadı o ürün. Başka bir sıkıntı olmuş herhalde. Ceza yemiş ürünü gönderecek olan satıcı. Bir detay diyoruz arkadaşlar. Sipariş tamamlandı diyor. View delivery detay diyoruz. Bakalım. Türkiye'ye giriş yapmış falan filan nokta demiş. Şimdi buradan track on yedi nokta com yapıyoruz arkadaşlar. Track on yedi diyelim. Hepsi bir arada posta takibi. Arkadaşlar bu biraz daha detaylı bir takip sunuyor sizlere. Arıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olmuş, ne bitmiş, neredeymiş, nerelere girmiş, nerelerden çıkmış. Hepsini tek tek görelim. Hani diyor ya arkadaşlar, üçkağıtçılık yapıyormuşuz filan diye. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hollanda Post N L. Evet.
Şurayı da Türkçe'ye çevirelim. Anlayanlar anlamayanlar için. <clears throat> Öğe, öğe önceden tav-, e, tavsiye edilir diyor. Yani tasfiye edilmiş aslında. Neyse. Ürün Post N L sıralama merkezinde yer alıyor. Tarihler belli. Hedef ülkeye taşınma üzerinde. Öğe hedef ülkeye geldi. Öğe hed-, e, hedef ülkede işlendi. Burada bitiyor. Ondan sonra yurt dışına sevk edildi demiş. Ondan sonra yurt dışı gönderi yurt dışına sevk edildi. Türkiye gönderi alıp verme merkezine alındı. Yani ondan sonra gümrüğe giriyor. Gönderi gümrüğe sevk edildi. İstanbul Avrupa yakası, Ulus, e, İstanbul Uluslararası P İ M East Uluslararası P İ M Başakşehir P T T iş yerine girdi. Yurt dışı kabul, geliş kaydı yapıldı. İstanbul Avrupa P İ M Başakşehir P T T iş yerinden çıktı. P T T iş yerine sevk edildi. Sevk edildiği yer Avpim Arnavutköy. Arnavutköy P T T iş yerine girdi. Posta teslim e, bordrosu mübadele servisine geldi. Ondan sonra İstanbul Avrupa Arnavutköy torba geliş kaydı yapıldı diyor arkadaşlar. Son olay da zaten buymuş. Gördüğünüz gibi torba geliş kaydı yapılmış. Yani şu saatten sonra elime gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Böyle baktığımız zaman. Yani neredeyse elime geçecek. Neredeyse eminim de diyebilirim. Ama tabii ne olacağını bilemeyiz. Ondan sonra herhangi bir işleme tabi tutuluyor mu? P T T ile ilgili bir sıkıntı var mı? Onlar taşırken acaba fark edip geri gönderme ihtimalleri var mı? Bilmiyoruz bunu. Ama bana sorarsanız bu ürün geldi diyebiliyorum arkadaşlar. Ve e, teslim edildiği gün, eğer tabii kısmet olur da teslim edilirse, teslim edildiği gün arkadaşlar burada paket açılımını yapacağız. Bazı arkadaşlara inat, ürün nasıl geldi, nasıl elime geçti, postacı kapıya mı attı, postacı beni aradı da e, paketi elime mi verdi vesaire vesaire vesaire, bunların hepsi konuşulacak. Ondan sonra paket açılımını yapacağız arkadaşlar. İnşallah gelirse tabii ki. Ve bazı süper zekalı arkadaşlarımız, e, abi işte ya ne gerek var işte o yirmi beş gün otuz gün beklenir mi? Ben buradan dört yüz liraya alırım. Al kardeşim, param varsa al. Biz dört yüz lira vermek istemiyoruz. Mesele bu. Biz o üç yüz küsür liralık kazığı yemek istemiyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ürünün geliş fiyatı burada yazıyor. Bakın. Ne diyor? yirmi dört dolar otuz sent. Ben aldığımda dolar yani korkunç bir fiyatta değildi. Şu anki bakın burada görüyorsunuz zaten seksen yedi dolar iki sent. Pardon, seksen yedi lira iki kuruş. Ulan dolara sente öyle bir alıştırdı ki bu Express bizi. Dolar çocuğu olacağız diye korkuyorum anasını satayım. Evet arkadaşlar, aldığım e, satıcı da bu. Vape Star, e, Star Store. E, ürün de bu arkadaşlar bu arada. Bu ürünü aldım. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Ama eğer daha fazla getirtebilirsem arkadaşlar, e, bir şekilde sizlere de e, kendime küfür ettirmeyecek fiyatlardan satmayı düşünüyorum. Eğer fazla fazla getirtebilirsem. Şimdi bunu niye yapıyorsun abi diyeceksiniz. Arkadaşlar kalkıp, ciddi söylüyorum bunu, bu forum sitelerinde ne bileyim işte e, toptancıyım diyen üçkağıtçılardan iki yüz elli üç yüz liraya almayın diye. Diyelim ki ben bunu seksen yedi liraya aldım. yüz yirmi liraya satarım. Örnek veriyorum. seksen yedi liraya aldım, yüz yirmi liraya satarım. Burada benim karım ne? otuz üç lira. otuz üç lira da arkadaşlar benim e, o günkü kurdan ya, ya da hatta kuru da sallayalım. Paramı yatırıp beklettiğime sayacağım. Yani korkunç bir kar da elde etmeyeceğim. Ama tabii bunu da yapacağım demiyorum illaki. Yani kesin olarak bu işi alım satıma çevireceğim demiyorum. Ben sadece deneyeceğim. Getirebildiğim kadarını getireceğim. Eğer çok geçerse elim arkadaşlar. Yani diyelim ki on tane sipariş verdim. beş tanesi geçti ya da üç tanesi geçti. Bir tanesini kendime ayırıp diğerlerini satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani yapmaya çalıştığım şey aslında bu. Görüyorsunuz arkadaşlar, kaliteli de bir ürün. Yani e, daha önce sipariş veren birinden duyduğum için söylüyorum. E, ve arkadaşlar bunları e, U S B'den şarj etmemeye çalışın. Çünkü U S B'den şarj piller için pek sağlıklı bir şey değil. Zaten bu cihazları kolay kolay kimse U S B'den şarj etmiyor. Kaliteli bir pil şarj cihazı alın. on sekiz bin altı yüz elli pil, e, pil şarj cihazı. Evet, biraz maliyeti olabilir. Ama alın arkadaşlar, pilinizi sağlıklı bir şekilde şarj edin. Çünkü sonra sürekli olarak pil değişimi yapmayın. Piller de biliyorsunuz ki ucuz değil. Ama derseniz ki biz ucuz pili nasıl elde ederiz? Arkadaşlar illaki hepimizin elinde bozuk bir laptop bataryası vardır. Bataryayı söküp parçalıyoruz. İçinden altı adet, beş adet, dört adet ya da sekiz adet pil çıkabiliyor. Bu sekiz pilin kafalarını koparıyoruz. Daha doğrusu kafalarına yapılan kaynaklı e, metal parçayı koparıyoruz. Olay orada bitiyor arkadaşlar. O pilleri istediğiniz şeyde kullanabilirsiniz. Örnek vereceğim şimdi size. Şu gördüğünüz zımbırtının içindeki pil Küçük helikopterin içinden çıkan bir pil. on sekiz bin altı yüz elli değil bu. Ve bir örnek daha vermem gerekirse diyeceğim. Maalesef onu Powerbank'ın içine kilitlemişim herhalde. Bir saniye. Bunlar da değil. Maalesef arkadaşlar gösteremeyeceğim çünkü pillerin hepsini Çin'den getirttim. Şu powerbank'ın içine doldurdum. Görebiliyorsanız gayet güzel bir cihaz arkadaşlar. on sekiz bin altı yüz elli pillerden içine sekiz adet alıyor. Ve telefonu gerçekten, e, güzel bir şekilde şarj ediyor. Yani benim şarj cihazlarımdan daha güzel şarj ediyor ve şarjı çabuk bitmiyor. Nasıl bitmiyor ben de anlayabilmiş değilim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu malumdu. Ee, kargo nasıl geldi, nasıl takip ettim, nasıl gösterdim falan filan. Yani gelmiyor diyen arkadaşlar yüzünden böyle bir video çekmek zorunda kaldım. Ama sonuçta, e, sizler de bunu gördünüz. İnşallah elime de ulaşır. Elime ulaştığı dakika söz veriyorum. Çok güzel bir video çekeceğim. Hiç kimseden teşekkür de beklemiyorum arkadaşlar. Çünkü ben bunu, e, zevkle yapıyorum. Tabii teşekkür ediyorsanız da sıkıntı yok. Benim hoşuma gider. Arkadaşlar hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, takip etmeyi ve izlediğiniz videoları paylaşmayı ve diğer videolarıma da bakmayı lütfen unutmayın. Sizler bizim için değerlisiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese selamlar.